Sevgili arkadaşlar, büyük bir heyecan içerisindeyim. Ama bu heyecanı sadece kendim yaşamak istemedim. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. İşte büyük yazar Fyodor Dostoyevski'nin Karamazov kardeşleri yazdığı evin içerisine o gri merdivenlerle birlikte girdik. Girişi yaptık. İçeriki odasına doğru devam edelim. Bu anı sizlerle yaşamak, heyecanımı paylaşmak istedim. İşte ona ait kullandığı dolabı, kendi el yazıları, efendime söyleyeyim, bir diğer çok zarif çalışma masası. Bunu ilkokuldan hatırlayanlar var mı? Gördüğünüz gibi aldığı notları, zannediyorum burası onun muhasebe bölümü, çünkü orada rakamlar falan da var. Hayatı boyunca hiç zaten işi, ekonomisi, geçimi düz gitmedi. Çok güzel bir köşe. Düşünsenize akşam buraya gelmişsiniz ve Fyodor Dostoyevski ile birlikte şu muhteşem masada, şu seramiklerde bir akşam yemeği yiyorsunuz. Ve işte burası arkadaşlar, o büyük eserlerin oluşturduğu ana çalışma mekanı.
А, кабинет. Единственная комната, восстановленная по фотографиям сразу после, а, точнее, после похорон на следующий день.
Arkadaki Rus teyze biraz kızdı. O yüzden sesimi kıstım.
Извините, я вам здесь буду мешать минут пять.
Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya.
Потом вы сможете, можете или паузу сделать, или...
Lan.
А если честно, вы мне не мешаете.
Ну, замечательно, это уже ваша проблема, я просто обозначаю, что мы сейчас будем здесь стоять и смотреть.
Masası, kalemleri, mürekkebi, sümeni, mumları, kullandığı bardağa kadar orijinal.
Итак, после похорон вдова пригласила довольно известного фотографа Таубе.
Evet, işte burası arkadaşlar.
Фотографиям во всех деталях восстановлен облик мемориального кабинета.
O büyük yazarın evi.
Свечи и стакан с хлебом чаем на столе напоминают о его привычке работать.
Canlı canlı heyecanımı sizle paylaşmak istedim.